Merhabalar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle bir yıl öncesine döneceğiz. Evet, uzun zaman öncesinde My Talking Tom serisini çekiyordum arkadaşlar kanalımda gece üçte oynamayın diye. Bakalım bugün My Talking Tom Friends diye bir oyun çıkmış arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte o oyunu oynayacağız dostlarım. Yorumlarda çok fazla görüyordum böyle bir oyun çıktığına dair. Bugün sizlerle birlikte gece üçte o oyunu oynayacağız dostlarım. Dediğim gibi en son bir yıl önce sanırım My Talking Tom oynamıştım gece üçte. Bugün tekrar sizlerle birlikte oynayacağım. Bu şekilde videoların devamını istiyorsanız mutlaka like atmayı unutmayın. Mutlaka like patlaması istiyorum bu videoya dostlarım. Like atmayı unutmayın. Ben oyunumuzu açarken siz de hala Instagram hesabımı takip etmediyseniz eğer burada Instagram hesabım çıkmıştır. Bugün beni Instagram'dan takip eden ve adlarımı da bile belen beş kişiyi ben de takip edeceğim. Hadi şimdi videomuza geçelim dostlarım. Evet dostlarım, oyunumuzu şu anda açıyorum ve ben de sizlerle birlikte bir yıl ardından bir defa Talking Tom serisinden bir oyuna giriyorum dostlarım. Şu anda gerçekten oyuna da bir yıl sonra da ilk defa giriyorum arkadaşlar. Hangi yılda doğdun? iki bin yirmi. O zaman iki bin on dokuz diyorduk, şimdi iki bin yirmi. Vay be. Lan yaşlanıyoruz arkadaşlar ha. Beni iki bin on dokuzdan beri izleyen var mı? Varsa bir yorumlara yazsın arkadaşlar. Hangi yılda doğdun diyordu, iki bin yirmiyi seçtim. Önceden iki bin on dokuz seçiyordum çünkü en son iki bin on dokuz vardı. Her neyse. Şimdi bizim Tom'umuz geldi. Tom'umuz burada da garip garip hareketler yapıyor. Topa mı vuracağım sana? Ha, seveceğim. Ha, topla sevdireceğim. Ha, okey. Sevince topla oynuyor. İyi, güzel, çok güzel lan. Sevince topla oynuyor. Okey arkadaşlar, anladım. Şimdi tuvalete gitmesi gerekiyor. Aldım. Ne yapacağım? Ha, tuvalet. Hadi gir. Hep de aynısı ha. Ben ne zaman bu oyuna girsem tuvalet geliyor. Neyse, ekran kaydını ben kenara koymuşumdur zaten arkadaşlar. Siz oradan izlersiniz. Şimdi Angela da burada. Ee, Angela da gitti. Ee, ne yapacağım? Bunu alacağım, götüreceğim. Ange- bir dakika, Angela niye burada? Hepsi burada mı yoksa? Aa, Angela da burada. Merhaba Angela. Talking Angela yani. <laughs> Bunu buraya mı koyacağım? Ne yapacağım ben bunu? Şöyle. Tada! Konuşuyorlar. Aa, sarıldılar. Vay be. Ulan bu oyunlar da birleştirmişler demek ki onları. Hani önceden hepsi ayrı bir oyun ya, My Talking Tom, My Talking Angela. Bunlar hep ayrı oyunlardı. Şimdi birleştirmişler sanırım arkadaşlar. Otobüse indiler ama bir kişilik boş yer var. Oraya kim gelecek? Bir kişilik boş yer var bakın otobüste. Üç penceresi var. İkisi dolu. Bir tanesinde boş yer var. Ee, ya, o ne lan, ne açtım ben? Oh, doldur doldur. Doldur doldur. Bütün paketleri doldur. Geç geç geç. Hepsini al. Dur lan. Geçme geçme. Hepsini almak istiyorum. Ha, okey. Tamam, bazı şeyler aldık. Şimdi bir daha otobüse bin. Ee, sen topla oyna hadi. Ee, vur. Hah, oyna topla. Hadi topla oyna. O ne? Lan dur, bunu istemiyorum. Topla oyna. Lan! Çok zor bu oyun. Tamam. Heh. Vurdum. Atamadım lan. Vurdum. A, tuttu. Vurdum. Gol! Bir daha vurayım. Allah, çok çok uzağa vurdum. Çok uzağa vurdum. Çok uzağa vurdum. Şöyle. Ulan nereden tutuyor bak.
Lan Tom. Aa, Tom bütün gollerimi tutuyor. Bir saniye. O zaman e, benim gizli vuruşumu yapmam lazım arkadaşlar. Aqua. Allah, yapamadım. Bak, aha, gizli vuruşum buydu arkadaşlar. Öyle vurunca anladı bak Tom. Ya, tutamadı, pardon. Şöyle tam köşeye köşelere atmam lazım. Oha! Oha! Ta nereden tuttu? Şöyle vursam. Şöyle vursam. Gol! Bir de böyle. Bir de böyle. Oğlum manyak uçuyor Tom. Tom iyi kaleci arkadaşlar. Tom vallahi iyi kaleciymiş. Tamam, buradan çıkalım. Şimdi e, Angela nerede? Angela mikrofon arıyor. E, Angela'ya mikrofon verelim. Al Angela mikrofon. Do barido. <laughs> Angela mikrofonla oynuyor. Bu da e, bir şeyler yapıyor. Hadi otobüsle gidelim ya. Binin otobüse. Yeterli bilmem ne yok. Ha. E, tamam, buluruz onlardan. Merhaba Tom. Aç mısın kardeşim? Al yemek ye. Ee, elma ye. Elma daha sağlıklı. Aa! Hank! Hank miydi bunun adı? Neydi ya? Bunun adını yorumlara yazsanıza. Bu da bir Talking serisinden. Ee, bu da geldi. Hadi afiyet olsun. Sen de al. Hepiniz yiyin. Oh, oh, afiyet olsun, afiyet olsun. Oh, doydunuz mu? Ha, doydu bu. Oh, o da doydu. Oh, vallahi müthiş oldular. Merhaba Hank. Oğlum çok güzel lan, hepsi burada. Bütün karakterler burada. Merhaba Hank. Ya, tuvalete mi gitmen gerekiyor? Hadi git. Hank tuvalete gitti. Tamam, Hank kapıyı kapat. Tamam. Hank tuvalette. Ee, sana da kaykay mı lazım? Al. Oo, hepsiyle uğraşıyoruz. Hop, şunu alalım. Ee, yeteri kadar otobüs puanımız birikti mi? Biriktiyse artık şey yapmak istiyorum ya. Ee, senin mi acıktı bu sefer? Aa, ben böyle üşenirim ama. Hep bir, hepsi bir biri acıkıyor, bir biri acıkıyor. Ben sizle mi uğraşacağım be? Kendiniz yiyin yemeğinizi. Sen ne istiyorsun? O ne lan? Ne istiyorsun sen? Sen mutfakta yemek pişirmek istiyorsun. E, olur. Tamam, pişir, afiyet olsun. Ben gidiyorum. Bakalım otobüs puanımız birikmemiş. Ya sabır ya. Arkadaşlar ee, ne yapmam gerekiyor ki benim şu an? Hiçbir şey anlamadım. Vallahi hiçbir şey anlamadım. Buradan ne ol? Aa, o ne? Merhaba. Aa, tamam. <laughs> Tom'a bunu giydirdim. <laughs> Tom'a bakın. Tom'da artık bir elbise var arkadaşlar. Tom'da bir elbise var artık. Tamam, Tom şunları alalım. Ee, sen de yemek pişiriyorsun. O zaman şöyle bakalım. Angela, ne geziyorsun lan etrafta? Senin duşa mı girmen lazım? E gir. Tamam gir hadi. Girsene kardeşim. Heh, Tom'u duşa attık arkadaşlar. Yıkan. Yıkan, ben gidiyorum. Ben Angela ile takılacağım. Merhaba Angela. Nasılsın?
Dit dit dit. Angela geziyor. Angela çöp mü istiyorsun? Al çöp. Dışarı çıkaracak sanırım Angela. Aferin Angela, çalış. Sen de yemek yapmıştın en son. Aferin. Oo, herkes bir işte çalışıyor maşallah. Çalış. He. Ne yapacağım? Aa. Aa! yirmi gold. <laughs> Oo, beş yüz tane de otobüs puanı. Oo, otobüs puanı. O zaman artık otobüste bir yerlere gidebiliriz. Hadi gidelim. Hadi. Ha, üçüncü pencereye kim gelecek diyordum. Hank geldi arkadaşlar. Tamam. Üçüncü pencereye Hank geldi. O zaman şurasına gidebiliriz sanırım. Bir yapboz işareti var orada. Oraya gidelim bakalım. Merhaba. Hepsini almak istiyorum. Hepsini verin bana. Tamam, biraz daha farklılara bakacağım şöyle. Hmm, bakayım. Mavi vardı şurada. Ah, mavi alalım. Sonra mor alalım. Mikroskop buldum. Wow, süper. Tamam. Ee, şimdi tam otobüs puanı. Bir daha yola çıkabilir miyiz? Çıkamıyoruz lan, daha otobüs puanımız yok. Tamam, bunu buraya koydum. Bununla bir ilgilensin. Ha, sen onunla oyna. Sen çöpleri temizle. Tom nerede? Tom! Tom! Tom ne yapıyorsun? Tom! Lan Tom nerede? Heh. Tom Angela'nın yanına gitmek istiyor. Tamam, gitti. Git Angela'ya yardım et Tom. Git Angela'ya yardım et. Nereye gidiyorsun? Tom nereye gidiyor? <laughs> Tom gidiyor arkadaşlar. Tamam, Tom gidiyorsa biz de Hank'in mikroskopla, yalnız o öyle kullanılmıyor Hank. <laughs> O öyle kullanılmıyor ya. Ee, şimdi ya Angela'nın yanına gitmek istiyorsun. Git Angela'nın yanına. Al Angela. Al Tom. Allah. Ne yaptım lan ben? Garip garip şeyler yapıyorum. Çöp temizle, çöp. Temizle biraz da sen temizle. Temizle. Hep, hep Angela mi temizleyecek değil mi Angela? Biraz da Tom temizlesin. Tamam, senin yıldızını alalım. Bu arada karanlık olmaya başladı. Sanırım gece oluyor. Değil mi Angela? Oğlum çok güzel oyunmuş lan. Gerçekten çok sevdim arkadaşlar. Siz de oyunu sevdiniz mi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Hı? Hı? Ee, ne geziyorsunuz? Hadi bir iş yapın. Ha, konuşmaya başladı. <laughs> Konuşmaya başladılar. E peki e, o ne? Satranç, dama bir şey oynamak istiyor. Kutu oyunu. Koydum. Oyna hadi. Hadi oyna. Sen de onunla oyna Hank. Sen, sen Hank. Hank. Hank nereye gidiyor? Hank. Sen nereye gidiyorsun Hank? Hank Hank. Bunun adı Hank'ti değil mi ya? Ben Hank deyip duruyorum ama umarım adı Hank'ti arkadaşlar. Adı, ismini tam hatırlamıyorum. Hank nereye gidiyorsun? Ben Hank'i takip edeceğim. Hank şu an nereye gidiyor acaba? Hank nereye gidiyorsun? Hank bir şey oynayacak. Kum. Hadi oyna. Tamam, Hank'le de kumla oynamaya karar verdi. Herkes çalışıyor. Herkes çalışıyor. Çalışın aslanlarım. Çalışın aslanlarım. Ha, Angela'nın oyunu... Angela oyunu öyle oynanmıyor ya. Angela oyunu öyle oynanmıyor ama sen bilirsin. Neyse. Tamam. Ee, onları da aldık. Şimdi tuvalete mi gitmen lazım? Hemen geldim. Hemen git tuvalete. Hatta şuna git. Ha, orayı kapatalım. Tamam. Angela tuvalette.
Angela'yı rahat bırakalım bence. Angela tuvalette takılsın. Sen de kumdan kalenle oyna. Aa, onlar ne lan öyle? Ay. Aa! Havuzumuzda köpek balığı var. Aa! Aa! Bu da kim? Bu da kim lan? Sen de kimsin oğlum? Sen kimsin? Bu kim arkadaşlar? Sen kimsin oğlum? Arkadaşlar ben videomuzu burada bitiriyorum. Ben böyle bir karakter olduğunu bilmiyordum. Dostlarım umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bana bu tavşan gibi şeyin ne olduğunu yazın arkadaşlar. Bunu ben ilk defa gördüm ve böyle bir karakter olduğunu bilmiyordum. Yorumlar kısmına yazın arkadaşlar bu tavşan kim? Ee, neyse dostlarım ben şimdi kaçıyorum. Buradan ana kanalıma, buradan da ikinci kanalıma abone olabilirsiniz dostlarım. Aşağıda da iki tane farklı video çıktı. Onları da izlemeseniz şu anda tıklayın, onları izlemeye devam edin. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Oo! <laughs> Nasıl bitirdim ben videoyu? Görüşürüz arkadaşlar.